Her hafta uygulanan sokağa çıkma kısıtlaması biter bitmez trafik yoğunlaşıyor ve hatta eskisinden de kötü hale geliyor. Bunda salgın riski nedeniyle özel araçların tercih edilmesinde etkisi büyük. Üstelik normalleşme adımlarının bunu daha da artıracağı öngörülüyor. İstanbul Valiliği de bu sorunu çözmek için acil eylem planı üzerinde çalışmalara başladı. Konuğumuz İstanbul Ticaret Üniversitesi Ulaştırma Sistemleri Uygulama Araştırma Merkezi Başkanı Profesör Doktor Mustafa ILICALI. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Bora Bey. Tüm izleyenleri saygılarımla selamlıyorum. İyi bir hafta sonu olsun inşallah.
Teşekkürler efendim. Şimdi tabii önlemler alındı. Önlemlerin ardından da yavaş yavaş da normal hayata, eski normale olmasa da belli bir oranda dönme durumu hasıl olmaya başladı. Tabii bu durumda da bir anda trafik kilitlenmeye başladı. Yani neden bu kadar çok fazla trafik artışına sahne oluyor, özellikle de büyük şehirler?
Şimdi efendim ben bu işle tabii 41 yıldır uğraşıyorum bu işe. Yani üniversitede, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde birçok yere verdiğim danışmanlıklarla İstanbul'da daha 94 senesinde 26 sene önce Cumhurbaşkanımızın başkanlığı zamanında bir dönem danışmanlık, bir dönemde Ulaşım Daire Başkanlığı yaptım. O zamandan bu zamana izliyoruz. Şimdi bu Covid-19 mücadelemizde de biz bir baktık ki bu işler bayağı bir karışık bir hale geliyor. Hem Covid sürecinde hem sonrasında. Biraz önce haberin başında da dediğiniz gibi İstanbul Valimiz Hıfzı Sıha Meclis Kurulu'nun aldığı karara göre otobüslerin, toplu ulaşım araçlarının kapasitesi %25'e düştü haklı olarak sosyal mesafe açısından. Bunun üzerine de belediye daha o günler, yani hemen hemen Nisan'ın başları biz bu kapasiteyle bu yolcuları taşıyamayız dedi. Sonuçta bir sıkıntı oldu ve bir hakem heyeti, bir bilim heyeti kurulmasına karar verildi. Valimiz Sayın Ali Bey, Ali Yerlikaya Bey teklif etti. Ekrem Bey başkanımız destekledi. 3 kişilik bir toplu ulaşım bilim kurulunun başkanlığını yapıyorum. Ben size zaten şu anda bazı rakamları verdiğim an göreceksiniz. Normal zamanda İstanbul'daki toplu ulaşım yolculukları 8 milyon yaklaşık. Hemen bakıyorum Mart başında yani bu rakamlar ve geliyoruz biz Nisan'a geldiğimiz zaman 1 Nisan'da 900 bine düşüyor bu. Yani ne demek? Neredeyse %90 azalmış. Tamam, o %90 azaldığı zaman yolcu kapasitesi de, araçların kapasitesi de %25'e düştü. Yani 85 bir tarafta, öbür tarafta 90. Bunu karşılayacak durumda. Ama biz her hafta İstanbul Belediyesi'nin akbil verilerini değerlendirdik.
Aynı zamanda ana arterlerdeki trafiğe baktık. Karayolları Genel Müdürlüğümüzden köprü değerlerini aldık. Şimdi size böyle fazla zaman almadan çarpıcı rakamlar vereyim. Her hafta toplu ulaşım yolculukları %25, %25, %25 arttı. 29 Mayıs itibariyle, yani dün 2 milyon 162 bin. Ne oldu? Şimdi esas İstanbul'un normal yolculuk kapasitesi 8 milyondu. Ya daha %20'sini yakaladı. Ne olacak peki? Bir de araçların %50 kapasite desek 8 milyon taşıyan araçlar 4 milyon taşıyacak. O bir 4 milyonu biz nasıl taşıyacağız? Bu 4 milyon araçlara, özel araçlara gitse aman Allah'ım. Yani bugün bizim İstanbul'da normal zamanda bile yaşadığımız trafik sıkıntısı %85 yollarda payı olan bir veya iki yolculu özel otomobil ve ticari taksiler. Halbuki bunların yolculuktaki 14-15 milyonluk toplam yolculuktaki payı %10. Şimdi biz eğer o toplu ulaşımda taşıyamayacağımız yolcuyu veya başka nedenlerle vatandaşımız ben artık toplu ulaşımı tercih etmeyeceğim deyip özel araca kayarsa bizim normal pik saatlerde katlanılabilir dediğimiz 15 kilometre saatlik hızlar bir 5 puan bile artsa onlara 5'lere yani katlanamaz hale gelecek. Bu vahim bir durum. Yani daha bakın şu anda 29 Mayıs itibariyle yolculukların sadece %20'si oluşmaya başlamış. Diğer taraftan bir bakıyorum köprüde mesela iki yaka arasında 518 bin normal zamanda araç geçmiş. Biz yine Boğaz Köprüsü'nü değerlendirdiğimiz zaman bir bakıyoruz ki bir yönde normal 100 bin geçerken bu düşe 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 60 bine düşmüş Covid sürecinde. Hafta sonları 20 bine düşmüş. Şimdi onun da yaklaşık 60 binlere çıktığını görüyoruz. Yani bir taraftan taşıta bakıyoruz, öbür taraftan toplu ulaşıma. Peki ne olacak bu artınca? Bu sefer bu İstanbul'un Covid'den sonra en büyük bir sıkıntısı zaten önemli bir problem. Trafik problemi yaşatmak istemiyoruz vatandaşımıza. Ne yapmamız lazım? O zaman biz bu ulaşımdaki talebi yönetmemiz lazım. Yani biz eğer mevcut Covid'den önceki gibi her zaman diyoruz ya her şey eskisi gibi olmayacak. Hakikaten her şey eskisi gibi olmasın. Burada somut bir adım atalım. Eğer biz aynı yolculuklar 8 milyon hatta şeyleri de değişmese tercihlerde tamam ben otobüsle gideceğim dese, metrobüsle gideceğim dese, bakın bir çarpıcı rakam vereyim. Metrobüs normal zamanda bir günde 1 milyon yolcu taşıyordu. Şimdi sosyal mesafeye göre 500 bin taşıyacak. O 500 bin ne olacak? Öbür taraftaki 3,5 milyon ne olacak? Demek ki biz bu durumda özel araça kaçsa, haydi her birine diyelim gelin size özel araç verelim. Özel aracı olmayanlara da verelim. Yol bunu çekmeyecek. O zaman biz şöyle yapacağız. Mutlak suretle mesai saatlerine ile oynayacağız. Mutlak surette esnek mesai modelini gerçekleştireceğiz. Bir de yine size çok çarpıcı bir rakam vereyim. Eylül-Ekim'de üniversiteler başlayacak. Üniversitelerin yolculuklardaki payı %30.
Hiç değilse biz mesela uzaktan eğitimde başarılı olduk tüm üniversiteler. Sabah pik saatlerindeki, akşam pik saatlerindeki dersi biz bunu rahatlıkla uzaktan eğitimle verebiliriz. Mesai saatlerini muhakkak değiştirip talebi azaltmamız lazım. Bazı hizmetlerin ofis yerine evden verilmesini teşvik etmemiz lazım. Diğer taraftan toplu ulaşımın daha rahat hareketi için metrobüs gibi olmasa bile yolda çizgilerle otobüs yolu deyip yollarda toplu ulaşıma daha fazla onun cazibesini artıracak imkanlar vermemiz lazım. Hele hele ya ben şu anda bak Sayın Bora Bey, 26 sene önce Tayyip Bey'in başkanlığında biz dedik ki ya bir call center yapalım, ticari taksiler boş dolaşmasın. O zaman bu fikri oluşturmuşuz. O zaman Akbil devreye girmiş. Bakın 26 sene önce, bugünkü teknoloji yok. 5G'yi konuşuyoruz şimdi. Biz şu anda ticari taksiler hala duraklarda. Ya böyle bir şey olur mu? Yoldan taksi alıyoruz. Artık yerli ve milli, yani geçmişteki ticareti, bu işin esnafının da sıkıntı yaşatmamak için yerli, milli, mobil uygulamalı ticari taksiyi muhakkak harekete geçirmemiz lazım. Özetle biz yani diyoruz ki bütün bunları, metrobüs şu anda istediğin kadar araç artır, sistem çalışmaz. Bak ne kadar zamandır söylüyorum. Geçmiş dönemde de biz metrobüsü yine bizim dönemde götürdük. O zamanki merkezi hükümet onaylamamıştı. Biz şimdi o sistemi geliştirdik. Yolun yüzeyinden iki katına kapasiteyi çıkarıyoruz. Bakın sağlık bilimiyle ilgilenenler, bilim kurulu üyeleri artık diyor ki yer altından metrolar yani hava sirkülasyonu açısından da sıkıntılı. Hem yüksek maliyetli, yatırım maliyeti, işletme maliyeti. Biz yol yüzeyinden aynı şekilde lastik tekerlekli yüksek eğimde çıkabilen, düşük yarıçapı dönebilen, elektrikle çalışıp havayı kirletmeyen metrobüs modellerini muhakkak bunlar çok kısa zamanda devreye konulabilir. Bunları yapmamız lazım ve bizim bu arada geliştirdiğimiz önerileri her hafta Sayın Valimizin başkanlığında belediyemiz, diğer Emniyet Müdürlüğümüzün trafik denetleme hocalarımız katılıyor. Önerileri geliştiriyoruz ve öneriler üzerine çok farklı mesafeler alıyoruz. Bir taraftan da İstanbul'daki trafiğin, toplu ulaşımın durumunun filmini çekiyoruz. Şimdi bizim bir an önce bu tedbirleri kısa, acil, yani acil yapmamız gerekenler var ki hemen yarın yapabiliriz. Orta uzun yapabileceklerimiz var. Bunlardan bazılarını da muhakkak hükümet desteğine ihtiyacı var. Çünkü bazı yasal düzenlemeler, idari düzenlemeler, bazı teşviklere ihtiyaç var. Bu açıdan mesela iki tane birazdan da herhalde Bisiklet Federasyonu Başkanımız konuğunuz olacak.
Evet.
Şu anda bisiklet muazzam bir şey. Bakın bu çok Avrupa'da mesela Hollanda'da yolculuklardaki payı %60. Çok büyük bir şeyi var normal zamanda. Şimdi en önemli ilaç. Şu anda ben İstanbul'dan size rakamlara çok hakimim, yani hafızamdan da rahat söyleyebiliyorum. Çok az yanılırım.
5 kilometrenin altındaki yolculuklar İstanbul'da %30. Ben bu 5 kilometrenin altındaki yolculuklar neden bisiklete taşımayalım? Biz bu bisikleti ama bu şekilde yapabilir miyiz? Yapamayız. Çünkü bugün bisiklet yolu yapmayla olmuyor. Bunun bir ulaşım aracı olması için bunun bir yasal düzenlemeye ihtiyacı var. Bunun sektöre bir teşvike ihtiyaç var. Belediyelerin yapacağı işler var. İlgili bakanlığın yapacağı işler var. Bu yasayı da ben geçmiş dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tamamen bir taslak halinde hazırlamıştım. Çok az bir güncellemeyle harekete geçebilir. İçişleri Bakanımızın da Sayın Soylu'nun da biliyoruz ki bu konudaki ilgili çalışmaları var. Mutlak surette bisikleti bir ulaşım aracı haline getirmemiz lazım. Başka bir önemli konu deniz %3 kullanım oranı. Servis araçları 56 bin, yarısı denizden boş geçip geliyor. Denizle servisi entegre etmemiz lazım. Servis aracından konu açılmışken şu anda servis aracı 56 bin. Yarıya kapasitelerini düşürdüğümüz zaman biz 56 bin daha servis aracı mı alacağız? Bunun bir pratiği var mı? Bu ekonomik olabilir mi? O zaman ne yapacağız? Muhakkak o servis aracı en az bir günde pik saatte ve akşam pik saatinde 2 servis yapacak, 3 servis yapacak ki aynı kapasiteyle aynı yolcuyu taşısın, ilave bir servis işi yapanlara külfet gelmesin. Onun haricinde tabii biz bütün bunları yaparken şehirler arası otobüsler için de çok önemli. Bakın burada sizin kanalınızdan sesleniyorum Sayın Sağlık Bakanımıza. Bugün hava yollarıyla, demir yollarıyla ilgili gerekli düzenlemeler yapılıyor. Tamam, biz de sosyal mesafeye çok önem veriyoruz. Çünkü aşısı bulununcaya kadar, ilacı bulununcaya kadar, ama otobüslerdeki bu kapasiteyi yarı yarıya düşürdüğümüz zaman bunun maliyetlerini düşünmemiz lazım. Tabii ki sağlık kriterlerini de düşünmemiz lazım. Aynı aileden gelenler var mesela, onlara aynı evde yaşıyorlar. Zaten maske ve hijyen koşullarını sağlıyorlar. Yani oturma düzeninde o hıfzı sahanın almış olduğu mesela ilk başta %25 kapasiteyle bu işler çevrilemez. Dolayısıyla devlet destek verse o da devlete büyük yük. Ama sağlık her şeyin başı. O açıdan diyorum ki mesela ticari taksilerde 3 yolcu şartı getirdik. O zaman 3 yolcu olabilir dedik. Ona baktığımız zaman ağızdan ağıza arka koltukta 55 santim mesafe oluyor. Arkadan öne olduğu zaman 70 santim. Maskemiz var. Aynı aileden otobüse bineceğiz. Buna göre bir koltuk düzeni olabilirse bu durumda otobüslerin kapasitesini biraz daha, yani bir %50'ye veya daha üzerine çekebiliriz. Bu son derece önemli otobüsler açısından, bu masraflarını azaltmak açısından, çünkü yarı yolcuyla bu işi yapacaklar. Gelir yarıya düşecek, gider aynı olacak. Bunun çok son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Ve buradan tekrar diyorum ki yani bu sağlık Kurallarını en başta alarak diğer kurallarıyla beraber otobüslerde de toplu ulaşımda da oturma düzenlerini bir tekrar değerlendirmek lazım. Buradaki hem sağlık bilim insanları hem de bizim de bu yönde yaptığımız çalışmalardaki elde ettiğimiz bilgilerle karşılaştırmak lazım. Aksi takdirde nasıl olacak size söylüyorum. Burada çok rigid olursak özellikle şehir içi ulaşımda tamam ben bu şartları %100 kullanacağım dediğiniz an bu yolculuk taleplerine de eğer başka tedbirler almamışsanız metrobüse mesela, hemen metrobüsten örnek vereyim, duraklara hücum olacak. Bugün %20'de bunu hissediyoruz televizyonlarınız buradan canlı yayın yaptıkları zaman. O insanları nasıl engelleyeceğiz? Hangi tedbirleri alacağız? Nasıl durduracağız? Başka kaosa yol açacağız. Bu sefer daha fazla insanların yaklaşmasına ve bu bulaşıcılık da hakikaten mesafeyle son derece önemli. Bunu artık 83 milyon olarak değerli bilim insanlarının açıklamalarıyla anladı. Demek ki bazı konularda da pratiğini düşünerek hem taşıyacağım yolcuyu nasıl o kalanı taşıyacağım onu düşünerek, eğer burada çok ısrarlıysam bunların otobüse binmesini nasıl sağlayacağım, nasıl bir tedbir alacağım, bunları çok iyi bir şekilde değerlendirmek lazım. Ve ayrıca da muhakkak kısa vadede bu yapılacak işlerde hükümetimizin de muhakkak vereceği desteklerle, ki mesela dün bir çıkan torba yasa, biraz sonra Bayram Bey de ayrıntısını açıklar. Mesela bir bisiklet için teşvik verilmesi, bu çok önemli. Bunun açıdan yine bu manada bazı şeyler gelecek ama esas teşvik şöyle olacak. Türkiye'nin şu ana kadar bu kadar projeler gerçekleştirmiş. İşte ekonomide en son açıklanan rakamlara baktığımız zaman bu kadar bir korona sürecinde, bir ayı neredeyse korona sürecinde en büyük büyümeyi sağlamışız. Bugün bu ülkenin bir toplu ulaşım yasası yok. Belki onda da hayır var. Bu Covid sürecini yaşadı. Bu Covid'i de bu özel durumları da göz önüne alacak. 81 ilimizi için önemli olacak, etkili olacak bir toplu ulaşım yasasını da İnşallah meclisimiz önümüzdeki hafta başlıyor, gündeme alması lazım. Yine bisikletin bir ulaşım aracı olması için bu yasayı yapmak lazım.
Evet.
Bütün bunları da bir koordinasyonla yapmamız lazım. İşte İstanbul Valimiz bu koordinasyonu sağlıyor. Ankara'nın da büyük bir desteğiyle beraber inşallah bizim yaptığımız bu yoğun çalışmalarla 16 milyon kişiye Covid'den sonra yeni bir kabus, bir trafik sıkıntısı yaşatmamak için gayret ediyoruz. Tabii size de medya olarak çok önemli görev düşüyor.
Evet.
İzniniz olursa Bora Bey, şimdi bir son etkili en cümlemi söylüyorum.
Evet.
Şimdi biz buradaki 16 milyon vatandaşımız için çok daha iyi, güvenli, sağlıklı bir toplu ulaşım planlamak, Buna göre tedbirler almak için bir anket formu hazırladık.
Evet, buyurun.
Çok kapsamlı tercihlerini soracağız Covid sürecinde, bundan sonraki süreçte. Bu anket formumuzu valiliğimiz kanalıyla bilim kurulu olarak hazırladığımız anket formunu GSM operatörlerine ilettik. Büyük bir ihtimalle pazartesi günü bu operatörler başlayacaklar bu anket formunu bir link üzerinden çok kolay bu soruları samimi, eksiksiz dolduracak. Ve biz o büyük de bir örnekleme olacak GSM operatörünün desteğiyle. O anketlerden alacağımız sonuca göre önümüzü daha iyi görüp iyi bir planlama yapacağız. Tabii bu arada da bizim sosyal medyada ilgili kurumların, valiliğin, Büyükşehir Belediyesi'nin, üniversitede de anket formları hazır. Hiç böyle bir kağıt, mağıt, kalem kullanmadan akıllı telefon üzerinden doldurup anında da link üzerinden biz her an saniye saniye kaç kişi doldurmuş, ne yapmış bunu görüp değerlendireceğiz. Bu yönde siz değerli medyanın da desteğini bekliyoruz.
Evet.
Yani geleceğe yönelik bu anketi çok önemsiyorum. Bu fırsatı da bana verdiniz Bora Bey. Bilmiyorum ne çok sorunuz kaldı mı?
Hocam çok çok teşekkürler size. Yayınımıza katkınızdan ötürü.
Hepsini aklınızdaki soruları cevapladım mı ben?
Hepsini anlattık hocam. Çok teşekkürler.
Çok, çok, çok teşekkür ederim.
Evet, gayet iyi oldu. Çok sağ olun efendim tekrar.
İyi yayınlar.
Rica ederiz. Hoşça kalın.